TRT'de ne yazık ki usulsüz atamalar, kılıfına uydurmuş atamalar sürüyor. KPSS sınavlarını eşdeğer kılarak TRT'de en son sınav 2016 yılında yapılmıştı. Ve o 2016 yılında yapılan sınavlarda da pek çok şaibeli sonuçlar ortaya çıkmıştı. İlk 10 arasına giren adaylar mülakatta elenirken 700. 800. sırada olanlar TRT'de kabul görmüştü. Biz bunu Türkiye'nin gündemine taşımıştık. Şimdi TRT'de geçtiğimiz hafta içerisinde TRT'nin yeni genel müdürü ve ekibi 245 kişiyi işe başlattı. Ekim ayının son haftasında. Bahse konu 245 kişi sınavsız özel hukuka tabi personel statüsünde göreve başladı. Binlerce İletişim Fakültesi mezunu TRT'nin açacağı sınavları bekliyor. Yüzlerce kişi TRT'ye sınavsız olarak atanıyor. Son dönemde başlatılan 245 kişi ile TRT'de bugüne kadar özel hukuka tabi personelin atama sayısının 7000 civarında olduğu vurgulanıyor. Biz bütün bunları soru önergesi olarak Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'a yazılı olarak yanıtlaması için sorduk. Ama asıl cevabı vermesi gereken TRT Genel Müdürüdür. TRT'de özel hukuka tabi personel sayısı kaçtır? O günden bu yana kaç kişi atanmıştır? Ve kurum içinde TRT'ye geçiş sayısı kaçtır? Bunların tek tek dökümlü hesabını vermek zorundalar. Çünkü TRT liyakatla girilen bir kurum olması gerekirken şimdi özel hukuka tabi personel alınıyor ve ne yazık ki, sıkı durun söyleyeyim, bu personel evden çalışma yapıyor. Evinden çalışma yürütecek. Özel hukuka tabi personel evlerinden çalışacaklar. Öyle deniliyor. Ben burada çok açık ve net şunu da sormak istiyorum. Onu soru önergesine yazmadım ama çok ağır bir itham olarak söyleniyor. Ben de bunun yanıtlanması için buradan açıkça soruyorum. TRT acaba kadrolarını bankamatik memurlarıyla mı dolduruluyor ve bankamatikten başka TRT'ye hiçbir hizmeti olmayan kadrolar mı TRT'ye yerleştiriliyor? Bunu da buradan açık yüreklilikle soruyorum. Bu yanıtlar gelirse bunlara yönelik cevabımız da bizim olacaktır. Hem TRT Genel Müdürünü hem Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ı açıklama yapmaya davet ediyorum.